Merhaba arkadaşlar. Herkese günaydın. Görüyorsunuz İstanbul'da çok güzel bir kar sabahına uyandık. Ama tabii ki her güzelliğin bir bedeli var. Hastamız karda kaymış ve burnunu kırmış. Bu yüzden bugün kırık burun ameliyatı yapacağız. Hadi detayları arabada konuşalım. Arkadaşlar tabii ki iyi bir cerrah olmanın yanında iyi bir de şoför olmanız lazım. Çünkü dışarıda ciddi bir kar var. Bundan dolayı da yollar kaygan. Kaydırmadan arabayı hastaneye doğru götürmemiz lazım. Bugünkü ameliyatımız elli beş yaşında bir kadın hastamız. Karda yürürken tabii ki alışık olmadığı bir durum olduğu için karda yürümek de ayrı bir beceri gerektiriyor herhalde. Ondan dolayı ayağını kaymış ve burnunun üstüne düşmüş. Burnunun üzerinde bir üç santimlik kesisi var ve bu derin bir kesi çünkü kesinin arasından burundaki kırık hattı gözükebiliyor. Aynı zamanda hastanın burnunda hem kayma var hem de burun sırtında kırığı var. Hepsini onaracağız aynı anda. Çünkü aynı anda yapmazsak hem enfeksiyon kapabilir hastamız hem de kırıldığı an acile gitmiş ve acilde hani o anki tabii ki acil durumlara bağlı olarak ilk amaç ka-, yarayı kapatmak olduğu için yarayı kapatmışlar ama biz şimdi bugün o yarayı daha güzel kapatacağız. İncecik bir yara iziyle, e, estetik bir şekilde incecik bir dikişle dikeceğiz. Bu yüzden güzel bir ameliyat olacak. Tabii ki burun estetiği yapmak biraz daha kolay burun kırığı ameliyatı yapmaya göre. Çünkü burun kırığında tuz buz olmuş bir burun olabilir. Ve bu tuz buz olmuş burnu da tekrar orta hatta alıp güzel bir şekilde yapmak, e, zordur. Hem de burada tabii diğer bir problem de kaynama problemi. Kemikler kaynamayabilir. Hastamız çünkü elli beş yaşında, yani orta yaşın üstünde. Bundan dolayı da kemiklerin güzel bir şekilde kaynamasını bekleyeceğiz. Bu operasyonlar sabır gerektiren operasyonlar. Hem cerrah için hem hasta için. Çünkü diğer konuşmamız gereken faktör de nefes darlığı problemi. Nefes darlığını da aynı anda yapmamız lazım. Yani bir taşla dört tane kuş vurmamız lazım. Birincisi burundaki kırığı onarmamız lazım. İkincisi burundaki kesi izini daha güzel estetik dikmemiz lazım. Üçüncüsü burnu orta hatta almamız lazım. Çünkü burun darbeye bağlı olarak yapılmış. Dördüncüsü de nefes darlığı problemini çözmemiz lazım. Zor bir iş ama işimizi seviyoruz. Güzel bir şekilde yapacağız. Ameliyatın süreçlerini sizlerle paylaşacağız. Şimdi hastaneye doğru gidiyoruz. Hastanın yatışı yapılmış. Kan tahlillerini hasta dün zaten anestezi uzmanı vesaire. Hepsi bütün işlemler tamamlanmış. Şimdi herkes bizi bekliyor. Gideceğiz. Hastamızla operasyon öncesinde konuşacağız. Zaten sizlerle de paylaşacağız. Ameliyat ortalama iki saat sürecek. Operasyondan sonra hastamız bir gece hastanede kalacak.
Şimdi yokuş aşağı gidiyoruz. <laughs> Yollar kaygan. İnşallah bugün hastaneye yetişip hastamıza ameliyatı alabiliriz, şifa verebiliriz hastamıza. Bakın çok şükür güzel güzel yavaş yavaş gidince, sağlam adımlarla gidince her işte başarılı oluyorsunuz arkadaşlar. Böyle olmak lazım. Arkadaşlar şimdi hep beraber hastanın odasına geçelim. Merhaba, geçmiş olsun.
Merhaba, sağ olun hocam, iyiyim.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Sağ olun. Hazır mısınız ameliyata?
Eh, hazırım.
Tamam. Şimdi bir öncelikle burnunuzdaki bantları çıkartalım.
Tamam.
Fotoğraflarınızı çekeceğiz.
Tabii.
Ondan sonra da ameliyata alacağız. Ameliyat ortalama iki buçuk saat sürecek. Yani iki iki buçuk saat sürer. Çünkü operasyon durumu önemli.
Olsun hocam, sonu iyi olsun.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi bir uzanın, önce bantları çıkartayım. Set alalım. Bakın arkadaşlar, hastamızın burnunda da yamulma olduğu için burnu bu tarafa sağa doğru kaymış. O yüzden bu deliği daha büyük gözüküyor. Şimdi burnunu açıyoruz. Gördüğünüz gibi kesimiz üç hatta dört santime yakın bir kesi. Aynı zamanda kesi tam böyle yan yana durmamış. Şöyle şekilde step şeklinde dikmişler. Hem de dikişlerde biraz kalın dikişler. Bundan dolayı orada yara izi kalmasın diye bugün tekrar hem dikişleri alacağız hem yara izini ince tekrar dikeceğiz. Aynı zamanda kırık hattını onaracağız. Burnu da sağa doğru kaymış. Onu biraz daha sola alacağız. Hem de burun içindeki nefes yollarına bakacağız. Evet arkadaşlar, zor bir ameliyat ama güzel olacak. Eğer hazırsanız ameliyathanede buluşalım. Evet arkadaşlar, bütün hazırlıklarımız tamam. Hastamız şu anda uyuyor. Biz de ameliyata girmek için eğer hazırsanız yıkanalım. Her ameliyattan önce olduğu gibi hijyen bizim için çok önemli. O yüzden ellerimizi dirseklerimize kadar yıkamamız lazım. Parmak aralarımızı yıkamamız lazım. Bu yıkama işlemi en az beş dakika sürmekte. Bunlar batikon.
Arkadaşlar, burun kırığı ameliyatımızın tam on ikinci günündeyiz. Bu güzel hanımefendi kontrole geldi. Bakın, burnumuza bant koymuştuk. Bu bandı çıkartacağız. Daha sonra da hastamıza krem vereceğiz. Ödem kremleri vereceğiz. Aynı zamanda arnika krem, yani morarmaları azaltıcı krem de vereceğiz. Onlar da sürmeye başlayacak. Hadi bandı çıkaralım. Çok güzel bitmiş. Evet.